Esselamu Aleyküm. KURAN-I Kerim'de bazı ilginç kelimeler var ki birçok farklı manalara gelmekte. Çünkü KURAN-I Kerim'in Arapçası bir ifadeye göre Rabça olup gayet zengin, hatta cennet lisanı olarak ifade edilir. Burada inşallah o ince farkları da nispeten de olsa o ilgi ve dikkat çeken bazı kelimeleri sizlere arz etmeye çalışacağım. Mesela KURAN-I Kerim'de mutmainne kelimesi. Mesela müradifi olan ela bi zikrillah tatmainnul kulub. Dikkat, kalpler ancak Allah'ı zikretmekle veyahut da nefsi mutmainne diye. Yani çünkü nefsin 10 tane farklı hali vardır. Biri de mutmainne, yani tatmin olmuş, doyum sağlamış, huzura ermiş, Allah'a teslim olmuş. Bir nefsi ifade ediyor. Yani bir derece şeyden geçmiş, terbiye sisteminden geçmiş, tezgahtan geçmiş. Tezgahtan geçmiş, bazı şeyleri budanmış. İşte o Cenab-ı Hak nefs-i mutmainne diye ifade etmiş olduğu artık huzur ilahiye kabul edilebilecek hale gelmiş olan nefisten bahseder. Diğer bir önemli husus ki tefekkür. Aslında bu konuyu genişçe ele almıştım. Taakkul gibi, tefekkür gibi, tedebbür gibi, teşaur gibi. Tefekkürde bir incelik var. Bir derin düşünme var. Birçok ayet-i kerimede efela yeşkurun, efela yetefekkerun diye Cenab-ı Hak sürekli düşünmeyi ifade eder. Yani aklın biraz daha ince meseleleri, tedebbür ise işin arka cihetlerini düşünmeyi ifade etmiş olmaktadır. Yine KURAN-I Kerim'de gerek ihvan olsun, gerek halisin şeklinde olsun, uhuvvet ve kardeşliği, samimi ve arınmış olanları, saf ve temiz olanları Cenab-ı Hak ifade eder. Yani halisin ifadesiyle içten, samimi olaraktan ihlaslı olanları Cenab-ı Hak KURAN-I Kerim'de belirtir. Mesela özellikle çok dikkatimi çeker, Hz. Musa'yı muhlasinlerden ifade eder. Yani ihlaslı olanlardan ifade eder. Bunu şununla açıklarsak daha iyi anlaşılır. Hadis-i Kutsi'de vardır ki Efendimiz buyurur: Heleken nasu illel alimun ve helekel alimune illel amilun ve helekel amilune illel muhlisun vel muhlisune ala hatarin azim. İnsanlar helak oldu, alimler müstesna. Yani Allah insanları helak etse alimleri istisna eder. Alimleri de istisna etse ilmiyle amel edenleri istisna eder. İlmiyle amel edenleri de helak etse ihlaslı, samimi ve halis olanları istisna eder. Onlar helak etmez ama onlar için de büyük bir hatar, tehlike, risk vardır. Ama bir muhlis vardır, bir de muhlas vardır. KURAN-I Kerim'de Hazreti Musa muhlas diye ifade edilir. Yani özel Allah tarafından ihlaslı kılınmış. Muhlis de kendi çaba, gayret, samimiyet, ibadet ve taatıyla ihlası, samimiyeti elde etmiş ama bir derece Hz. Musa'nınkinde özel bir seçilmişlik var. Özel bir halis kılınmış, arındırılmış saflık olayı orada söz konusu olmaktadır. Yani burada Hazreti hakikaten Musa'nın peygamberler içerisinde en zorlu görevde olduğuna şöyle baktığım zaman hakikaten onu görmüş oluyorum. En zorlu görev peygamberler içerisinde elbette ki hepsi çok kolay değil ama hakikaten Hz. Musa'nın büyüklüğünü anlayabilmek için kime geldiğini bilmek lazım. Yahudilerin durumunu bilmek lazım. 9 kere başlarına bela gelen o Yahudilerin pozisyonunu bilmek lazım. Onun için ancak muhlas olup Allah tarafından ihlaslı kılınmış edilgen bir fiil olaraktan ancak Hz. Musa gibi bir şahsiyet orada dayanabilir. Mesela KURAN-I Kerim'de Cenab-ı Hak İblisin insanları saptırması, Cenab-ı Hak'tan izin istemesiyle ilgili ayette buyurur ki İblis dedi ki, öyleyse beni azdırmana karşılık and içerim ki ben de onları saptırmak için senin dosdoğru yolunun üstünde oturacağım. Ana yolda yani, herkesin geçtiği yolda. Onlardan ihlasa erdirilmiş yani Hz. Musa gibi muhlas kulların hariç hepsini azdıracağım. Yani ihlaslı olanlarda da bu tehlike ve risk var. Ama Allah tarafından arındırılmış olanlar böylece bu manada istisna edilmiş, istisna olaraktan tutulmuş olmaktadır. Ne diyelim, Cenab-ı Hak hem muhlislerden hem de o muhlaslardan etmiş olsun bizleri. Onun için Allah katındaki Hz. Musa'nın konumu böylece özel seçilmiş ahlaki ve vasıfları itibarıyla üstün bir özelliklere sahiptir. Mesela onun içindir ki o üstün özelliğinden dolayıdır ki birçok özelliği de bu manada kazanmış oluyor. Mesela Kelimullah, Tur-i Sina'da Allah ile konuşmuş olması ve Allah Musa ile gerçekten konuştu. Gerçekten konuştuğunu, Allah ile iletişim kurduğunu Kur'an ifade ediyor. Yine mürsel diye ifade ediliyor gönderilmiş olan peygamberlerden. Yani İsrailoğullarına peygamber olarak gönderilmiş bir mürseldir. Özel irsal edilmiş, özel olarak gönderilmiş ve nebi ve peygamber olaraktan ifade edilmiş oluyor Hazreti Musa. Yani hem peygamberlik hem de liderlik vasfının olduğunu ifade ediyor. Ayet-i kerimede kitapta Musa'yı da an. Çünkü o ihlaslı, yani muhlas bir kuldu. Muhlas, ihlaslı kılınmış. Yani özel ihsan-ı ilahi tarafından o görev onun üzerine verilmiş ve gönderilmiş bir peygamberdi diye. Ve yine Cenab-ı Hak Hazreti Musa'yı bir abd, bir kul olaraktan ki en üstün bir vasıf. Kur'an'da da Efendimiz öyle değil mi? Muhammeden abduhu ve Resulü kelime-i şehadette de ifade edildiği gibi en üstün sıfat, peygamberlikten de önemli sıfat abdiyettir ve kulluktur.
Yine onu sabırlı ki hakikaten Yahudi milletine karşı mukavemet edebilmek zordur. Sabırlı ve dirençli bir insan olarak ifade ediyor. Yine onu mukarreb, Allah'a yakınlaştırılmış sıfatıyla Cenab-ı Hak onu ifade ediyor. Yine za zül-eyd diye, yani el sahibi, yani diğer bir ifadeyle mecazi olarak güçlü ve kuvvetli olaraktan ifade ediyor ki yine onun büyüklüğünü anlamak için karşısındaki rakibi olan Firavun'a bakmak lazım. İlahlık taslayan o Firavun'un zahiren o güçlülüğü karşısında demek ki aynı sıklette, aynı güç ve kuvvette olan bir şahsiyetin olması lazım ki Hz. Musa ise işte böyle bir şahsiyettir. Yüksek, üstün bir konuma, özelliğe sahip ve ayrıyeten burada demek ki bir sabır, böyle bir şeye karşı aynı şekilde sabretmek, ona karşı mukavemet edebilmek kolay bir olay değil. Yine mesela Zülkarneyn KURAN-I Kerim'de ifadesi geçer. İki boynuz sahibi, iki dönemin sahibi veya maddi manevi, hem maddi cihetiyle kral hem manevi cihetiyle peygamber, her ne kadar ihtilaf edilse de hakkında, yani bu üstün bir şahsiyet sahibi, güç kuvvet sahibi olduğu o zamanki teröristleri ise bir derece dağın arkasında çıkamayacakları bir şekilde hapsetmiş olmasıyla meşhur. Yine Kur'an'da geçen ilginç kelimeler ruh ki o az bir bilgi verilmiş bizde ama ne kadar o ruha vakıfız. Bir can, Allah'tan gelen özel bir tabiri caizse bir ses, bir nefes, bir üfürük olaraktan bir güç, bir kuvvet, enerji ki Hz. Cebrail'in de bir sıfatı ruhtur. Bir özelliği de, bir ismi de ruhtur. Yine ilginç kelimelerden birisi de takvadır. Aslında bunların her birini ayrı ayrı zikretmiştim de burada toplu olarak zikretmiş olayım. Bu da tamamen günahlardan kaçınıp arınmak, temizlenmekten ziyade kirlenmemek manasını ifade ediyor. Günahlardan kaçınmayı, sakınmayı, Cenab-ı Hakk'ın yasakladıklarını yapmamayı ki bununla benzerlik ifade eden fail olarak da müttaki ifadesi de o da aynen o takva içerisinde bulunan takvayı esas alan insandır. Cennet ifadesi de yine o ilginç kelimeler. Cennet, cinnet, can, cin, görünmeyen. Cennete cennet denilmesindeki sebep sık ağaçlıklarla donatılmış. Hani denilir ya, göz gözü görmeyecek derecede geniş bir bahçeyi ifade etmiş oluyor. Yine cehennem ise bir çukuru ifade etmiş oluyor. Bir ateş çukurunu ifade etmiş oluyor. Yani cennetin diğer bir ifadeyle zıddı. Bir manevi olaraktan ne kadar yüksek bir mükafatı ifade ediyorsa, diğeri de aynı şekilde derin bir çukuru, bir azabı, bir cezayı, bir hapishaneyi ifade etmiş oluyor. Nifak kelimesi de infak kelimesi gibi aslında fare deliği gibi delik açan münafık iki yüzlü değil, 200 yüzlü. Yani herkese göre bir maske takan. Yani Bir Müslümanların yanına geldiği zaman Müslüman görülüp, kafirlerin yanına gittiği zaman kafir görülüp. Yani iki sürü arasında gidip gelen, herhangi bir sürüye doğru dürüst mal, bir derece mal olmayan birisi. Yani ne Müslüman ne gayrimüslim manasında iki arada bir derede. İşte ihlas zaten demin de ifade ettiğim gibi bir samimiyeti. Kur'an'ın bir adı da Furkan'dır. Hak el fark el fariku beynel hakkı vel batil manasında hak ile batılı, iyi ile kötülü, doğru ile yanlışı birbirinden ayıran demektir. Bir de yakin ifadesi vardır ki kesin bilgi ifade eder. İlmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin gibi hiç şüphe ve tereddüdün olmadığını kesin bilgi ifade eder. Yine Kur'an'ın diğer bir ismi olan şifa ismi ki KURAN-I Kerim ayetin de ifadesiyle ve nünezzilu minel Kur'ani ma huve şifa'un ve rahmetun lil müminin, Kur'an şifa kaynağıdır. Zaten 20'nin üzerinde Kur'an'ın manaları vardır. İşte Kur'an'da ilginç olan bu kelimelerin her birinin derin ve külli manası vardır. Deryadan bir damlacık. Saygı ve sevgilerimle.